Ve Ankara Strateji Enstitüsü uzmanı Profesör Doktor Mehmet Özcan Ankara stüdyomuzda yayın konuğumuz. Sayın Özcan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Jülide Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Efendim, G yirmi zirvesi soğuk savaş atmosferinde açılıyor desek yeridir herhalde. Washington ve Moskova ilişkilerinin son yılların en gergin döneminde gerçekleşiyor. Suriye adına nasıl bir sonuç bekliyorsunuz? Obama sizce orada aradığı desteği bulabilecek mi? Oradaki atmosferi genel bir değerlendirmenizi rica edeceğiz.
Evet, e, tabii G, G yirmi zirvesi daha çok ekonomik konular üzerinde belki yoğunlaşması gerekirken gündem dışı tabii ki e, resmi olarak gündemin parçası olmayan ama asıl gündem olan Suriye konusunda daha fazla tartışma bütün dünyada da e, gözlerin üzerine çevrildi. Bir platform olarak ön plana çıktı. E, ilginçtir veya tamamen tesadüf de diyebiliriz. E, G, e, resmi e, olarak Putin e, misafirlerini karşılarken e, Türkiye'de maalesef Boğaz'da Rusya'nın savaş gemilerini karşılama durumunda kaldı. Şimdi böyle bir atmosferde Rus basınına da baktığımızda e, çok ciddi şekilde e, burada eleştirilerin olduğunu, hatta e, Putin'in Obama ile konuşacağı hiçbir şey yok şeklindeki ifadelerin yer aldığını görüyoruz. Aynı şekilde Putin'in yapmış olduğu açıklamalarda e, Birleşmiş Milletler onayı olmaksızın yapılacak olan e, bir eylemin, askeri eylemin bir saldırı olacağı, bir tecavüz olacağı şeklinde açıklamaları var. Tabii bu atmosferde e, taraflar e, bir boyutuyla pozisyonlarını bu kadar net şekilde ortaya koyduktan sonra bir uzlaşı noktası bulabilirler mi? E, bunun e, olabilmesinin e, bence tek koşulu e, Birleşmiş Milletler e, heyetinin raporunu açıklaması. Ama bu rapor da zaten şu anda bir on günden önce açıklanması beklenmiyor. O nedenle biz e, maalesef e, belki G yirmi zirvesinde e, Obama ile Putin'in görüşmesinden bir şeyler bekliyoruz. Ama ben e, bu zirveden Suriye konusunda bir uzlaşı çıkacağı konusunda e, emin değilim e, ve beklemiyorum. Bunun sonucunda e, e, belki Amerika kendi şu anda oluşturmaya çalıştığı kendi içindeki e, siyasal anlamda yaşadığı sorunlarla beraber Kongrenin desteğini alarak e, belirli ülkelerin desteğiyle de e, bu e, operasyonu gerçekleştirecek gibi duruyor.
Evet.
G yirmiye katılan ülkelerde de aslında bir bütünlük yok bu konuda.
Hı hı.
E, baktığımızda e, Güney Afrika ve Arjantin'in net olarak hayır dediğini, e, Brezilya ve Meksika'nın hayıra yakın olduğunu, Hindistan ve Endonezya'nın şu anda henüz daha durumunu çok da belli etmediğini e, görebiliyoruz. Öbür taraftan e, işte Türkiye, Fransa e, çok net olarak destek veriyor. Yine Kanada, Avustralya, Güney Kore, Japonya Amerika'yı destekliyor. A B ülkelerinde de soru işaretleri var. Örneğin İtalya'nın bu konuda e, özellikle Esed rejiminden gelecek olan bir askeri kar, karşılığa karşılıktan sonra nasıl bir strateji izleneceğine yönelik bir planlamanın olmadığı konusunda A B ülkelerinde soru işaretleri var. O nedenle e, biz G yirmi zirvesinde bir ortak uzlaşı beklemiyoruz ama bu konuda konuşulacak. E, tabii şunu da belki altını çizmemiz gerekiyor.
Buyurun.
E, Rusya ile Amerika e, Suriye konusunun e, Suriye için savaşırlar mı? Herhalde bu soruya da e, evet demek mümkün değil. E, burada diplomatik bir çözüm olur mu? Diplomatik çözüm de artık e, sanıyorum maalesef e, bir başka bahara kaldı.
Peki şimdi...
Alanda sınırlı bir operasyon evet olacak.
Evet, aslında sorduğunuz sorular muhtemel benim de soracağım sorulardı. Papa'dan, Vatikan'dan bir açıklama gelmişti. Hala hazırda bir siyasi çözüm önerisi olasılık dahilinde midir diye soracaktım. Hayır dediniz. Bir başka konuyla devam etmek istiyorum. Obama'nın belki size de ulaşmıştır. Bu akşam oradan ayrılacağı bilgisi geldi bize. Kongre çalışmalarına destek verip lobi faaliyetleri üzerine. Burada özellikle rejim değişikliği olmayacak denilmesi üzerinde biraz durmak istiyorum. Bu rejim değişikliğinin olmayacak olması, bunun siyasi müzakerelerle devam edecek etme, olması, Türkiye'nin şu andaki durumunu nasıl etkiler, özellikle mülteci yükü bakımından?
Tabii rejim değişikliği olmayacak olması, yani Esed gitmedikten sonra Suriye'deki iç savaşın e, devam etmesi konusunda veya derinleşmesi konusunda e, herkesin ortak fikri var. Yani Esed orada olduğu sürece bu iç savaş derinleşecek e, ve artacaktır. Burada yapılan bir dış müdahale bu anlamda bu derinleşmeyi, yani e, tarafların e, savaş stratejilerini daha da belki e, motive edecektir. Bir boyutuyla muhalefet Esed'in belirli ölçüde sınırlanmasıyla bir alan kazanacaktır en azından psikolojik olarak. Ama öbür taraftan Esed de kendisine yapılan bu saldırıda evet belki belirli özellikle kimyasal anlamda e, silahları veya e, hava savunma sistemlerine e, belirli ölçüde zarar verilse bile Esed orada olduğu sürece elindeki diğer askeri e, e, enstrümanlarla e, alanda savaşmaya ve insanları katletmeye devam edecek. Sizin de söylediğiniz gibi bu durumda maalesef e, bu insanlar son on beş günde olduğu gibi Suriye'yi terk etme ve kendilerini güvenli bir bölgeye e, aktarma ve e, geçme çabası içine girecekler. Burada da Türkiye maalesef daha fazla e, mülteci veya sığınmacı akınıyla yüz yüze gelecek. Sadece bu değil. Tabii ki savaş başladığında, bir müdahale olduğunda kendi insanına e, işte bin beş yüz kişiyi öldüren, e, gaz kullanan bir rejimin e, şu anda belki net olarak ispat edilmedi ama bir boyutuyla bu gaz orada kullanıldı. Şimdi bunu kullanan, kimyasal silahı kullanan bir rejimin e, Kendisine yapılan müdahalenin sınırlarının ne olacağına bağlı olarak verecek olduğu karşılıklar da olacaktır. Yani bir boyutuyla aslında kötü senaryolar derken Türkiye sadece e, Türkiye'ye yönelecek olan insani hareketler değil, aslında Esed'in saldırısına da maruz kalma ihtimalini beraberinde taşıyor yeni süreç.
Peki. Bunu biraz açalım şöyle ki
O anlamda olaya biz tabii ki.
bunu şu özenle açmak istiyoruz çünkü sınır birliklerine askeri sevkiyat olduğu haberlerini de veriyoruz. Tabii ki kamuoyu da merak edecektir, acaba Türkiye olası bir e, harekatta ne gibi bir rol üstlenecek diye. Rasmussen'in açıklamaları vardı. NATO destektir diye. Nasıl bir şey tahayyül etmek lazım? En yakın senaryo nedir sizce?
Yani şu, Türkiye'nin şu ana kadarki stratejisi e, bu savaşın tarafı olmamak e, ve bu e, kesinlikle Türkiye için çok stratejik anlamda önemli. Türkiye hiçbir şekilde ne kara savaşında ne de hava savaşında eğer böyle bir cephe açılacaksa Türkiye tarafı olmamalı. Kesinlikle Türkiye savaşa giren taraf olmamalı. Ama savaş eğer Batı Amerika veya e, Gönüllüler Hareketi diyelim buraya bir müdahale ettiğinde Esed Türkiye'ye yönelik olarak bir saldırıda bulunursa bunun üzerinden çok farklı senaryolar konuşulabilir. Türkiye o zaman uluslararası hukukun verdiği e, belki haklar çerçevesinde tabii ki karşılık verecektir. Ama Türkiye hiçbir zaman savunma pozisyonundan çıkmadan bu dönemde kendi savunmasını güçlendirmesi ve pozisyonunu buna göre şekillendirmesi lazım. Türkiye'nin savaşa girmesi, özellikle karadan bir müdahale gibi bir savaşa girmesi Türkiye için ben e, kesinlikle ulusal çıkarlar anlamında çok zararlı olacağını ve bunun Türkiye'nin uzun vadeli olarak e, hem Orta Doğu'da, evet şu anda belirli ölçüde kalmadı ama Orta Doğu'da Türkiye'nin asıl açılım politikası olan yumuşak gücünün de ciddi anlamda zarar göreceğini düşünüyorum. Evet. Hala Türkiye Orta Doğu'da halklar nezdinde, yani yönetimler değil, halklar nezdinde yumuşak bir, bir güçtür. Ama bu müdahaleyi yaptığında Türkiye'nin temel stratejisi Orta Doğu, hükümetin Orta Doğu açılımındaki temel strateji olan yumuşak gücün çok ciddi şekilde zarar göreceğini düşünüyorum.
Ee, siz de biraz önce e, açılışta bahsetmiştiniz, bir eş zamanlılık oldu. Putin'in liderleri karşılaması ve Priazovye gemisinin de boğazlardan geçmesi aslında çok ironik. Ee, Rusya donanmasının Doğu Akdeniz'deki filosunu güçlendirmesi bütün resimde nereye düşer?
Tabii şöyle görmemiz gerekiyor. Rusya özellikle Libya'daki e, B M'deki e, çekimser kalmasından sonra Libya'nın işte Kaddafi'nin de gitmesi, Libya'daki e, ortaya çıkan sonuçtan sonra e, bir boyutuyla e, kendisi evet küresel bir güç değil artık e, Rusya. Belirli ölçüde e, bölgesel güçtür. Küresel güç olabilmesi için süper güç olan Amerika'nın karşısında bir boyutuyla dengeleyici olmaya çalışıyor. Alana inme ihtiyacı hissediyor.
İki açıdan inmeye ihtiyacı hissediyor. Bir, bu psikolojik algıdan dolayı ve bir boyutuyla belki e, Rus ulusal kimliğini güçlendirme anlamında veya dünyadaki pozisyonunu güçlendirme anlamında. İkincisi de sonuçta eğer burada savaş derinleşecek olursa orada test edilen sistemler, ister e, füze sistemleri olsun, ister savunma sistemleri olsun, yani askeri anlamda Suriye'deki e, Amerikan saldırısına cevap verecek olan sistem Rus sistemleri. Bu anlamda Rusya'nın bu alanda daha fazla olması, en azından psikolojik olarak orada caydırıcılık anlamında bu asker savaş gemilerini oraya göndermesi veya istihbarat anlamlı gemilerini oraya göndermesi e, Rusya'nın e, şu andaki tutumu veya duruşu anlamında ben e, rasyonel bir davranış olarak görüyorum. Yani Rusya burada bunları gönderiyor, evet savaşa girecek şeklinde bir algılamadan öte Rusya uluslararası anlamda kendi tabiri caizse kredibilitesini e, yüksek tutabilme anlamında ve özellikle Orta Doğu'daki varlığını veya psikolojik anlamda oradaki e, yönetimlerle olan ilişkisinde güçlü kalabilme adına Rusya böyle bir hareketi yapıyor. E, ama sonuçta e, sanıyorum e, umarız bu en kötü senaryo hiçbir zaman gerçekleşmez ama e, burada bir Rus-Amerikan e, kuvvetlerin çatışmasını e, görmek mümkün olmayacak diye düşünüyorum. E, bu olursa zaten sadece Orta Doğu değil, maalesef bütün dünyada çok ciddi bir e, kırılma olur.
Peki Mehmet Özcan, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyoruz efendim.